Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pes videosu ile tekrardan karşınızdayım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere şu anda pes oynuyoruz. Daha öncesinde atmıştım. Bir hafta oldu galiba. Oldu ya da olmadı. Bayağı bir güzel oldu. İzleyicim de atmıştım değil mi ona? Galiba öyle.
Alo.
Alo, buradayım.
Tamam.
Sesim geliyor değil mi?
Geliyor geliyor.
Arkadaşlar bildiğiniz üzere izleyicimle vs atmıştım. Onda güzel bir izlendi. Kaybetmiştim daha doğrusu zaten. Bunda inşallah Galatasaray derbi maçında kazanacağız gibi geliyor. Bakacağız.
Hadi bakayım.
Dur, nerede? Süper Lig.
Süper Lig sağda.
Derbi maçı gibi yapacağız. Ona göre. Bu arada like atarsanız çok sevinirim. Bir önceki videomuz bayağı izlenmiş ama like gelmemiş. Bunu da like atarsanız çok sevinirim. Ne yapıyoruz? Fenerbahçe'nin hasretini sona erdiriyor muyuz? Bu maçı kazanıyorsam direkt neydi? Şampiyonluk. Şampuanlık.
Hadi bakayım. <chuckles> Şampuan turizm öldü benimki direkt.
Hop. O dakika FETÖ. Bak bu hakem harbiden FETÖ'cü.
<chuckles> Öldü benimki. <chuckles>
Bak bu harbiden FETÖ'cülük yani.
Hocam. Bayıldı benimki.
Onunu koş. Ama
<chuckles> Kaleci.
kaleci ne yaptı öyle, oyuna girseydi amına.
Harbi.
Tamam. Güzel. Şu anlık hiçbir sıkıntı yok. İleri verdim. Amini. Oo! Güzel denemeydi.
Güzel deneme.
Güzel denemeydi. Bak şimdi bitti. Bak burada zaten hakem FETÖ'cü değilse gol. Heh.
Ne oldu?
Şimdi
Ayak mı değişti?
şöyle bir yaklaşsınlar. Çok çok attık be. Aha. Hala bir şansımız var. Hı. Amini. O hocam. Ama anneni at. Oğlum o ne? Yavra vura gibi vuruyor lan.
Osimhen oğlum o. Dikkat edeceksin Osimhen'e.
Oo.
<chuckles>
Osimhen sıkıntılı ha.
Osimhen sıkıntı oğlum. Boşuna mı Osimhen diyorum ben?
Bizde de Talisca var la.
Bekle, Talisca nerede göremedim ben o Talisca'yı. <laughs>
<laughs> Görünmez hayalet oynuyor. Görünmez forvet oynuyor adam.
Oh, koş oğlum. Koş lan. Koş. Ayağına sıçayım, koş. Amin.
Helal lan.
Oo. Ne kim lan bu?
Neyle attın? <chuckles> Kim o?
<laughs> Filip Kosti.
<laughs> Dürbün.
Dürbün dürbün.
Dürbün lazım, dürbün.
Yeni gelen hoş geldin chat. Hop.
Ça.
<laughs> Aklıma chips geliyor. O ne oldu harbi ama en son o ünlüydü en son.
Ne bileyim, gene ünlü.
Oh. Hayır, hala ünlü de artık şey de değil. Keşfet. O Allah al al amın.
Bilmiyorum.
Aha. Omi.
Bacağına attı ya dana.
Bak o bende. O kırıldı. Oh bu. Aa.
O sakin ol. Sakin ol ya.
Baba bu.
<chuckles>
<laughs> Hop güm. Bayılttım biraz ama.
Harbi bayılttın ya.
Oy!
Oha 2.
<laughs> Vuruşa gel.
Helal lan sana.
Vuruşa gel. Anlamlı avradını.
Kalite.
Fenerbahçe'nin üzüntüsü 20 yıllık hasreti sona eriyor arkadaşlar. Bunu da buradan açıklıyorum. Her konuya dava açıklık getirdim bak. Demek ki sorun amına.
Lan. Kolu yanlış kullanıyorlar demek ki. <chuckles>
Evet evet. <laughs>
Hımm.
Toptan balon sesi geliyor.
Ya belki balondur.
O olabilir. Arkadaşlar video başını Oo.
O.
Arkadaşlar videoyu başından sonuna kadar izleyin.
Osimhen.
Like atmamıza yardımcı olun. Evet. Edin Dzeko mal aldı tekrar. O vurdu, gol oldu. Amini çıktı.
<chuckles>
Enti enti hocam. Hocam enti, daha sıkıntı yok.
Yine garanti oynuyor hocam.
Ve ayak oyunu yaparak oyunu bitiriyoruz ve iki golle Edin Dzeko, Filip Kostic gol atarak takımı da göstereceğim.
Takımı da göster bakalım.
Takımı göstermeyi unuttuk. Sorry, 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 sorry.
Hadi bak.
Hiçbir değişiklik yapmayacağız bu arada. Hiç kondisyondur o bu önemli değil. Sakatlar kapalı zaten. Şöyle bildiğiniz üzere şöyle.
Ben direkt bastım hazıra. <chuckles> Göz bandı takmış değişik.
Ben harbi linç yiyeceğim ha. <laughs>
Harbi sen harbi çok değişik.
Ben kaşınıyorum biraz.
Değişik değişik <chuckles> adamlarla daşşak geçiyor ama. <chuckles>
Oh.
Osimhen yorum atıyormuş. Kardeşim ne biçim konuşuyor lan?
<laughs> Osman yorum attı mı? Çok gülerim biliyor musun? Hocam ayağımı götüme. Oy.
Ana o nasıl bir gol?
<laughs> Oy.
Ana.
Arkadaşlar 3. gol geliyor. Kim lan bu?
Uy.
Edin Dzeko. Johnny senden de bir şeyler bekliyoruz. Ne oldu?
Ne yaptın lan? Tefetücü.
Tepetücü.
Allah Allah.
Ay, bak şimdi izle.
Orada mıydım ben kardeşim? Şu offside olmasa var ya 25 milyon tane gol geliyor herkese.
Be.
Hep offside bozuyor her boku. Bir şey oluyor offside, bir şey oluyor offside.
Of. Vurdum. Kafa attım. Attım. Lan. Ne yaptın?
Lan ne yaptın lan? <chuckles>
Oğlum.
Kaleciye vurdu iyi ya.
Amına koyayım. Nereye atıyorsun? Ben oraya at. Ey. Lan.
Lan ne yapıyorsun? Damar Gaming.
Lan sikerim.
Ya ver şunu. Amına koyayım. <chuckles> Ver şunu.
<laughs> Şey. Amına girdi sandım.
Lan nereye gidiyor?
Girdi sandım. Hop. Lan tamam şaka yaptım. Şaka.
Ne yaptın oğlum? Ne yaptı oğlum öyle?
Şaka yapmıştı.
Ver şu topu ya.
Oha.
Aa, Allah belanı vermiyor.
Amini.
Sonunda ya. Allah Allah.
Ulan be. Hop. O.
Değişik oynuyor bizim takım.
Lan. Lan. Sikerim. Ah. Amına koyayım. Amına koyayım.
<chuckles> Ne diyorsun? Bir dakikada 2 gol mü?
Lan oğlum. Alo. Ne oldu lan? Bir dakika.
Ha.
Siktim gol.
<chuckles> Şimdi olayın rengi değişti. <chuckles>
Dur dur bekle. Amini. Lan.
<chuckles> <chuckles> Birbirimize gol atmamız lazım. Böyle çeker alır yani. <chuckles> Değil mi?
Yani. Aynen. Ama şu anda amın.
Hop.
Lan.
Allah nereye gitti işte. Ver şu topu. <chuckles> Nasıl kanat ya?
FETÖ şaka yaptım.
<chuckles>
Oh ya nasıl dokunmadın ona? Evet koş.
Ana.
Amin. Ne yaptım?
Ne oldu lan?
FETÖ harbiden FETÖ'cü ibne.
<chuckles>
Canı sıkılıyor, düdük öttürüyor amına.
Ya düdük öttürmek istiyor oğlum.
Lan hey hey.
Ne yaptın ya? Yıkıldı ya. Ben böyle planlamamıştım.
Lan. Hop. İsyan. Helal.
Ya.
Lan sikerim. Anasını.
Ya ne yaptın?
<laughs> Hey. 90 artı 3 verdi hoca. Gel lan çalıma. Oh, lan. Hey. Sıçarım. Lan son dakika. Lan. Amını sikiyor.
<chuckles> Hayır ya.
Ulan oğlum ya. Son dakika gidiyordu.
Hadi lan. Uzatmaya git.
Ulan ya.
Uzatma olsun hadi. Ama harbi bitirme ya.
Ve maç bitiyor.
Edin Dzeko ile 2 tane atmışım lan.
Ha?
<chuckles> Kim bu?
<laughs> Ne bileyim abi.
<chuckles>
Ben ilk 11'ini harbiden bilmiyordum.
Ulan eline sağlık.
Yeni gelenler hoş geldin. Sağ olasın, senin de eline sağlık.
20 yıllık hasret bitti. <chuckles>
<laughs> Arkadaşlar başlık çıktı. 20 yıllık hasreti bu videoda bitirdim. Bu yayında ve bu videoda anlık olarak bitirmiş bulunmaktayız. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olup bildirimleri unutmayın arkadaşlar.
Gerçekte de bitebilecek mi?
Biz ne?
Gerçekte bitecek mi acaba?
Oo, ona bakacağız.
Ya.
Ona zaman karar verecek.
Hadi bakayım.
Arkadaşlar dediğim gibi umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla gelmesini istiyorsanız farklı bir izleyicilerimle olsun. Yayında vesaire. Tüm ekiple bu arada tek tek videosunu yayınlayacağım onun. <clears throat> Haberiniz olsun. Görüşmek dileğiyle başka bir videolarda. Allah'a emanet olun. Bay bay.